Merhaba, benim adım Kudret, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size bedava NFT satış pazarı olan Mintable'a nasıl bir adetten fazla NFT mint edebileceğinizi göstereceğim. İzlediğim bütün Mintable'a bedava NFT yükleme videolarında gerek Bekir Çağrı Çelik olsun, gerekse Tarık Bilen olsun ve birçok NFT videoları yapan arkadaşlar fark ettim ki hepsi Mintable'a bir NFT'den bir adet yükleyebildi. Sitenin kendisine girdiğimde ve incelediğimde de gördüm ki kullanıcıların çoğu, yani en azından benim gördüğüm kadarıyla hiçbir kullanıcı bir NFT'den 3, 5, 10 adet yüklememiş. Yani herkesin NFT'leri birden bir olarak görünüyor. Yani bir tane NFT mint edebilmişler. Ama ben diğer OpenSea olsun, Rarible olsun oradaki gibi isterdim ki bir NFT'yi birden fazla adet yükleyebilelim. Ve bunun için bir araştırma yaptım ve size bunun Mintable'da nasıl olacağını buldum. Şimdi size bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Umarım herkese faydalı olur. Hiç laf uzatmadan hemen videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Google Chrome'dayız. Buraya gelip Mintable App sitesine gireceğiz. Burada ben daha önce kendime bir hesap oluşturdum. Ve şu anda hesabımda bir adet de NFT'm var. Bu NFT'yi yüklerken ben de nasıl bir NFT'yi bir adetten fazla yükleyebileceğimi bilmiyordum. Şimdi size bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, herhangi bir NFT'yi mint etmek için mint item diyoruz. Eğer başka bir yerde pazarlamaya sunduysak şuradan onun başka bir yerde de olduğunu belirtiyoruz. Ama tamamen yeni bir NFT ise create a new item diyerek NFT'mizi buradan yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi no transaction fee, completely free. Yani bedava NFT yükleyebileceğimiz bir pazar arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Watch Mint Multiple Tokens seçiyoruz. Burada 9 adet olarak seçelim. Var diyoruz. Token name olarak Crypto Cat 1. Bunları ben daha önce kolay olsun diye önceden hazırladım. Buraya arkadaşlar anahtar kelimeler yüklerseniz daha kolay bir şekilde sizin NFT'nize arayıcıların ulaşmasını sağlarsınız. Mesela CryptoPunk, Crypto Baby Punk, Crypto Cat gibi. Buraya aynı yapıyoruz. Ve böyle gidiyor arkadaşlar. Buradan fiyatımızı belirleyeceğiz. Ve bunu 9 kere onlamamız lazım arkadaşlar. Ve mint ediyoruz arkadaşlar. Tada! İşte bu kadar arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Ve bundan sonra bir NFT'yi nasıl birden fazla yükleyebileceğinizi hepiniz görmüş oldunuz. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada şurada 9'dan 5 diyor. Yani birden 1 demiyor. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Eğer size faydam dokunduysa kanalıma üye olabilir ve bir parmak işareti bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve başarılar dilerim.